Hocam hoş geldiniz.
Okulumuza yardımda bulunmuş olursunuz ayrıca.
Oradayım abi.
Ben de boyayacağım.
Çocuklar ne yapıyorsunuz? Kolay gelsin.
Ee, LÖSEV'le ilgili bir etkinlik.
Ne?
Lösemili çocuklarım şey e,
LÖSEV. Lösemili çocuklar.
Lütfen.
destek. Aha, LÖSEV.
Bir dakika. Kamerayı alayım da. Niye yazıyorsun peki?
Hatıra.
Onlara şey, bunları onlara göndereceğiz, mutlu olsunlar diye.
Ha bunlar onlara...
Aynen, orada not yazıyorlar mesela. Onlar için böyle maskeler tasarlıyoruz.
Aykut. Aykut.
Hani birazcık olsun yüzleri gülsün diye.
Ha.
Şunu biri sürmüş. Çok şey olmuş.
Ha.
LÖSEV'in yeri nerede?
Ee, yani her ilde var ama biz bunu hangisine göndereceğiz?
Ankara, İstanbul herhalde öyle.
Biz bil, bilmiyorum. Ee,
Peki bu eller gerçek mi?
evet, herkes.
Bunlar.
Evet evet.
Bu Yiğit'in, bu Fulya'nın.
Evet, siz de yapabilirsiniz isterseniz. Aynen.
Evde hanım döver beni ya.
Sil- silebilirsiniz.
Elimi boyadığım için.
Islak mendil veriyoruz.
Hmm.
Siz de
O dün sen mi o? O ne?
Ordu LÖSEM. Ordu Üniversitesi'nin topluluğuyuz biz.
Hasıl, pardon, üniversite, Ordu Üniversitesi.
Üniversite topluluğuyuz.
Demin şarkı söylüyordunuz burada.
Aynen öyle. Evet. O da destek amaçlı video olarak gönderilecek onlara.
Ha,
Bundan önce e, Nova'da A V M'de yaptık. Onu da yanlış hatırlamıyorsam Ankara'daki LÖSEV'e gönderdik.
anladım.
Aynen. Onlara için
Bu ara ara etkinlik yapıyorsunuz.
aynen öyle. Aynen öyle.
Hmm, güzel. Kolay gelsin. Bir bakayım şuralarda ne var.
Teşekkür ediyoruz. İyi günler.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Bu ne, ne yapıyorsunuz siz?
Ee, lösemili kardeşlerimiz için küçük bir etkinlik yapmak istedik biz.
Kim için?
Lösemi çekmezsin.
Niye? Korkuyor musun?
Yok. Kamera fobim var, sevmiyorum.
Meşhur olurum diye mi? He?
Kamera fobim var, sevmiyorum.
Neden? Hiç resim çektirmiyor musun?
Öyle, kamera fobim var. Yok, sevmiyorum ben.
Ama birine sormam lazım da bir
Yok, önemli, ben size konuyu anlatırım ama çekmezsen sevinirim. Yani ben ko- kamerayı gerçekten sevmiyorum onun için.
o şey ne görün Ordu Kent diye bir internetimiz var da onun için alıyoruz.
Anlatabilirim. Görüntü alıyor galiba.
Halka açık bir etkinlik olduğuna göre yani nedir diye merak ettik.
Ee, ben size gerekli bilgi vereyim. Burada e, lösemili kardeşlerim için farkındalık yaratmak için küçük bir etkinlik yapıyoruz sadece. E, gördüğünüz gibi el basma etkinlikleri var.
Ha, daha var yani. Oo. Peki <clears throat> e,
Şurada mesela yüz boyama etkinlikleri oluyor.
Bu ne oluyor? Etkinlikte nedir yani?
Genel olarak e, yani Türkiye çapında birçok kişi e, lösemi farkındalık yaratmak isteyen kurum ve kuruluşların yaptığı etkinlikler bunlar. Yani el basma etkinlikleri.
Peki bunları ne yapıyorsunuz ya, onu soruyorum.
Burada broşürlerimiz var.
Mesela orada
Broşürlerimizden kullanabilirsiniz.
peki o şerit gibi bir şey var orada.
Siz de örnek alın.
O Üniversitesi.
Ordu Üniversitesi
Ya ben taşıyamam da şu nedir?
Yaka kartı.
Ne yapıyorsunuz?
Bu yaka kartı. Ordu Üniversitesi öğrencileri olarak biz...
Satıp da gelirini mi paylaşıyorsunuz?
Hayır, tamamen şey içeriyor. Ee, destek olmak adına
Hoş geldiniz.
Yo, onu anladım.
çocuklara.
Diyorum ki
Hiçbir şey satmıyoruz. Para da yok. Onlara not yazıp not gönderiyoruz.
ha onların üzerinden.
Şu el basma şey var ya.
Ha, evet.
Bunu gönderiyoruz.
Anladım. Peki kolay gelsin. Biz galiba etkinliğin sonuna geldik öyle mi? Hmm. Bitti. Şey hani sona kalan yola kalır diyorlar ya, biz artık yola doğru gideceğiz. Hmm. Mesela orada not yazıyorlar. Güzel.
Alacağım da alamıyorum.
Merhaba. Ben Ordu Kent diye bir internet sitesiyiz biz de. Onu böyle gördüğümüz ilginç şeyleri yayınlarız.
Ordu Kent.
Hı.
Tamam.
Mesela geçen de elbisesi olmayan elbise veriyordunuz. Ondan haberiniz var mı Odu'da? Hı. Mesela yayınlıyoruz biz onu.
Tamam.
Hı. Ya çekiyorum zaten. Halk açık etkinlikte ne olduğunu anlayamadığım için ondan soruyorum. Yani nedir, ne istiyorsunuz? Niye burada toplandınız?
Kanser hastası çocuklar için farkındalık yaratmak için toplandık.
Tamam. Herhangi bir şey satmıyorsunuz.
Hayır, satışı yok.
Sadece peki burada boyadıklarınızı, şunları falan Ankara'da mı şey?
Onları Ankara'ya göndereceğiz. Lösemili Çocuklar Köyü'ne göndereceğiz Ankara'ya.
He, çok güzel. Peki kolay gelsin size.
Mesleğin kısmı doldurulması gerekiyor.
Evet, bu lösemili çocuklara yapılan etkinlik. Burada bir de yemek yeri var.
Evet değerli vatandaşlar, zirvemize destek olmak için lütfen gelin alın. Hepinize iyi günler diliyorum tekrardan.
Kolay gelsin. Parayla mı bu?
Evet.
Ben...
Çok ucuz.
Hem ucuz. Bence
Bana zam vermediler. Emekliyiz biz. Ya. Çok ucuz derken
Efendim?
çok ucuz derken kaç para?
bir liraya, iki liraya.
Ha burada burada ne yerseniz ona göre bir fiyat var. Hmm. Allah rızası için. Bizim maaşımız düşük, emekli maaşı.
Biz öğrenciyiz. Biz öğrenciyiz böyle.
Size mi geliyor parası yoksa siz,
Yok, hayır. Zirve düzenleyeceğiz. Zirvede bize yardımcı olacak onun için.
siz kimsiniz?
Biz Sosyal Bilimler Lisesi'yiz. Ordu Sosyal Bilimler Lisesi.
Lise. Lisede. Buradan biriken parayı ne yapıyorsunuz?
Ee, Karadeniz'de ilk defa Gençlik Zirvesi düzenleyeceğiz bu yıl burada.
Tamam.
Ee, onun için oraya fon olsun diye yardım olsun.
Evet değerli vatandaşlar, nefis ev yemeklerimiz mevcuttur. Zirvemize yardım etmek amacıyla alabilirsiniz.
Zirvenin amacı ne?
Zirvenin amacı Gençleri bir araya getirmek.
Ayrıca servisimiz de mevcuttur.
Girişimcilik ruhu kazanmak, girişimcilik kazanmak, yapmak bu şekilde.
Hayatınız nefis görmesin burada almadan geçmeyin. Hepinize iyi günler diliyorum tekrardan.
Canlı yayındayız biliyorsunuz da girişimcilik derken
Yani bu girişimcilik konusunda usta olmuş kişileri getiriyoruz. Onlar bize ders veriyorlar bir nevi. Biz de bütün en azından tüm Türkiye'deki öğrencilerle toplanmış oluyoruz, görüşüyoruz.
anladım. Mesela sen hangi konuda girişimde bulunabilirsin?
Ee, mesela ticaret, eğitim, bu tip alanlar, teknoloji.
Anladım. İyi, kolay gelsin diyelim.
Teşekkür ederiz.
Bunları siz mi yaptınız yoksa?
Evet, annemiz, biz.
İnanamıyorum. Aferin bak. Şunu da mı siz yaptınız?
Yok, onu hazır aldık.
Tamam. Ama börekler falan evden.
Evet. Hatta bu arkadaş bile yardım etti. Hepsini beraber yaptık.
Bu arkadaş o da mı yaptı?
Evet, o da yardım etti.
<laughs> Evet arkadaşlar, genç girişimci olarak. Aa, kasa burası, merhaba.
Evet.
Çok az para birikmiş ama. Millet cimri da. Oo, biliyorsunuz vergi, e, vergisiz kazanç kutsal değildir.
Tabii ki.
E ne olacak şimdi? <laughs> Eyvah, gitti yüzde yirmi beşi.
Çay kahve servislerimiz devam edecektir.
Sağlık olsun.
Ve birbirinden güzel yemekleri yemek için kermesimize davetlisiniz.
Takılıyorum yani. Yani biraz fakir değil ama bu da bu kadar insana yetmez.
Hepinizi bekliyoruz.
Şunları bir tabağa çekelim.
Siz burada yiyecek yaptınız mı?
Evet. Burada yapmadık. Evde yapıp Evde yapıp buraya getirdik.
Şu yani evde yapıp getirdiniz değil mi? Peki ne, ne olacaksınız siz? Ne yapacaksınız bu parayı?
Biz kendi düzenlediğimiz zirveye katkı sağlamaya çalışıyoruz. Bütçe açığımız olduğu için.
Kimse para vermiyor mu size?
Ya vermiyorlar yani.
Hmm.
Destek sağlanmıyor.
Peki,
Gençlere destek sağlanmıyor.
peki siz kimsiniz de zirve yapıyorsunuz?
Biz Ordu Sosyal Bilimler Lisesi'nde girişimcilik kulübü üyeleriyiz.
He.
Bir zirve düzenlemeye çalışıyoruz.
Kaç kişi?
kırk dört kişilik bir ekibiz.
Şey, yandancı. Ne yapsın? Erkek milleti öyledir.
Peki siz girişimcilik zirvesi yapacaksınız.
Evet.
Bir farkındalık etkinliği bu.
Evet, gençlerin ufkunu açmaya çalışıyoruz.
Anladım. Tek bir sınıf mısınız siz lisede?
Hayır, okulumuzdaki tüm şubelerden üyelerimiz var.
Hayır, okulda genel, tüm şubelerden, tüm...
Ha, şu anda burada.
Çok karışık yani.
Tamam. Sosyal Bilimler Okulu'nun ne olduğunu ben bilmediğim için
Lise.
bildiğimiz normal lise.
Kaç lira alıyoruz oradan?
Çocuklarda hasılat yüzdesi yüksek demiyorum çünkü bütün paraları verseler bile bir işe yaramayacak.
otuz aldım.
Bu durum bu. Peki.
Evet değerli vatandaşlar, zirvemize destek amaçlı nefis etkinliklerimiz mevcut.
Kolay gelsin çocuklar. Hoşça kalın.
Almayı unutmayın. Hepinize iyi günler tekrardan.
Evet, şu. Ne haber Orhan abi?